Bağıra düşündüğüm için yolladım onu. Benimle olursa ininde sonunda kalbi kırılır. Niye? Çünkü hani demiştim ya eskiden birine aşıktım diye. Hala aşık mısın ona? Hayır tam tersi. Öyle nefret ediyorum ki ona. Bağıra beraber olsam. Bağır'ın canını acıttığımda... ...onun canını acıtmış gibi olacağım. Ne kadar korkunç bir şey dediğini farkında mısın? O yüzden gönderdim işte Bahar'ı. Bahar için değil. Ben Bahar'ı korurum. Senin için. Senin için korkunç bir durum. O kadın biliyor mu onun ne kadar öfkeli olduğunu? Yaşadığımı bile bilmiyordur artık. Yüzüne hiçbir şey söylemedin mi? Bence söylemeniz. Gözlerinin içine bakıp ne hissettiğini söylemelisin Neyi değiştirecek ki? Çok şey. Geçmişe takılıp kalmak ne demek çok iyi bilirim. Artık orada olmayanı aramak ne demek cidden çok iyi bilirim. Bir şey aradım yok benim. Ona sormak istediğin hiçbir şey yok mu? Var aslında. Ne? Niye? Niye yaptın? Sana ne yapmış böyle? O kadının yerinde olsam söylerdim Ezel. İnan söylerdim. Dağınıksın bu sabah yeğen. O kadar çok yapıştırdın ki beni tekrar kendime. Artık parçalar tutmuyor dayı. <laughs> Kırılmak istemiyorsan kendini böyle bırakmayacaksın yere yeğen. Senin için söylemesi kolay dayı. Senin her soruya bir cevabın var. Ama benim yok. Anlasana. <laughs> Hangi soru ya? Niye dayı niye? Böyle boğazını sıkıp kırtlaklarından almak istiyorum. Niye yaptılar dayı? Niye? Olan olmuş bir kere yani. Hiçbir neden onu olmamış yapamaz artık. Bu acıya hiçbir tavsiye yetmiyor dayı. Ya biri çıkıp gerçeği söylesin. Beni öldürüyor. Sonra geliyor teselli ediyor. Burada. Geçmişe sorular soran kendi sesinin yankısını gerçek sanır ya. Yani. Hani aynada aksini görür, gerçek sanır, vurur yumru, ayna kırılır, elin kanar. Gerçeği öğrenmek istiyorum, gerçeği. Sen gerçeği öğrenmek istemiyorsun ya. Söyle. Yine sen söyle. Ne istiyorum ben? <laughs> sen. ...bu kadını affetmek istiyorsun. Hayır. Hı, evet. Bu kadın sana öyle bir neden söylesin ki... ...öyle haklı bir sebep göstersin ki... ...sen nihayet bu kadını affedebilesin istiyorsun. Yeter! Yeter dayı, yetişir. Tamam. Hadi affettin diyelim. Hı, i̇ntikamdan vazgeçtin diyelim. Adaleti ne yapacaksın peki? hakkını bir tek sen arayabilirsin. Hakkını aramak için her Allah'ın günü öldürecek miyim Ömer? Im? Ben de insanım be dayı. Kolay olmadığını biliyorum ya. Yani. Onun için buradayım ben. Sen benim kendi kanım gibisin. Seni evladım gibi yetiştirdim ben. Mesele de o işte dayı. Sen geçmişini sil diyorsun ama ben o geçmişi silmek istemiyorum. Anam var benim orada. Kardeşim var. Arkasını döndü mü döndü. Ama zaten bir babam var benim. Ezel! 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 Zamanı değil ya. Şimdi dağılmanın, duraksamanın sırası değil. Mesele senden çıktı yeğen annenin içine çektiği herkes tehlikede artık Durursan kurtlar kokunu alır kurtlar kendi aralarında didişmeyi bırakır sana dönerler. Bir kere görürlerse kim olduğunu öyle kurnaz ki bunlar. Önce sana değil, sevdiklerine geçirirler dişlerini